Kime yatırım yapılır, kimden uzak durulur? Zamanını ve emeğini korumak için bu 7 temel işarete dikkat et. Vefalı biri küçük desteğini bile unutmadan büyütür. Vefasız ise büyük fedakarlığını bile sıradan bir davranış sayar. Emeğini büyüten seni de büyütür. Emeğini boşa harcayan sadece zamanını değil, ruhunu da tüketir ve geri vermez. Seni anlayan insan geri verir, seni sadece kullanan kişi ise sadece senin vereceklerini bekler. Teşekkür etmeyen biri emeğini yok sayar, şükran göstermek ise hem değer bilirliğin hem de gerçek bir bağın işaretidir. Gerçekten bağlı olan krizden kaçmaz. Seninle sorumluluk paylaşır, kaçan ise seni en ihtiyaç duyduğun anda yalnız bırakır. Ortak gelişim isteyen biri seninle plan kurar, sadece seni kullanan ise yanında yürür gibi yapıp aslında seninle yarışır. İlham veren kişi seni iyileştirir, tüketen ise seni kendinden uzaklaştırır. Bazı insanlara emek harcamak değil, sınır koymak gerekir. Yorumlara yaz, senin için en can alıcı madde hangisiydi?
Özgür bir zihin için 7de 7 kanalına abone olunuz. Haydi sen de atla.
7de 7 kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını 7 metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.